Ne oldu Meltem? Bir şey mi oldu?
Ne gibi?
Ne bileyim, bir keyifsiz gibisin.
Ya galiba Haluk'un bir sorunu var.
Aa, ne sorun var?
Psikolojik.
Psikolojik mi? Ne demek yani, anlamadım ben.
Ya hiçbir şey anlatmıyor. Saatlerce böyle kendi kendine konuşuyor.
Kendi kendine mi konuşuyor?
Hı, bazen de muslukla.
Muslukla mı? Meltem, acık. İyi mi acaba? Nedir bu? Yok, bir psikiyatra gitmeniz lazım Meltem. Senin bu tek başına halledebileceğin bir şey değil yani.
Hı. Ya ben Haluk'a gel psikiyatra gidelim desem gelecek mi Gönül?
Aman, doğru söylüyorsun. Ona göre psikiyatra, psikoloğa gitmek deli işi.
E aynen. O yüzden zaten her şeye hayır diyor.
Hayır, bu düşüncesinin yanlış olduğunu anlatmak lazım. Tuna'nın akşam işi var ama ben gelirim, otururuz konuşuruz bir güzel, tamam mı?
Ay vallahi çok iyi olur yani ikna etmemiz lazım. Ya bir profesyonel destek alması şart, böyle olmaz.
Şart.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.